Başladık ammeden.
He.
Başladırdı hoca. Ben oraya belliye veriyorum, hemen okuyuveriyorum. Varıyorum hocaya dinleniyorum.
He.
Tamam diyor hoca, ileri veriyor. Ben onları geçtim gittim hiç.
Bir de nenem hep şey der, onu merak ederdim ben. Siz hani zamanında çok çalışmışsınız yani hep beraber tüm ailecek.
Abo.
Sen, nenem, anam, işte dayılarım kimse herkes her yerden çalışmış.
Allah. Oranın böyle oranın ekim biçilirdi oruçlukta.
He.
Ramazan oruçta tutuyorum. O sıcak ekim biçimi. Ekim biçiminde. Hem o ekim biçiyorsun hem şelek çekiyorsun, topluyorsun sırtında, ondan sonra da patosa veriyorsun. Kucaklaya kucaklaya böyle patosa veriyorsun, adam da atıyor. Buğday bir yandan buğday ölçüyorsun, bir yandan bir şey ediyorsun. Gece gece o da. Birinde Topaloğlu diye bizim emmoğlu, emmoğlu gelici olduydu bizim harmana.
He, biliyorum Topaloğlu.
Akşamına ikindinliğe gelici oldu patos. Topaloğlu da gelici oldu. Bize yardım ettirdik. Bir nenem bir ben. Kimse yok. Erdoğan'la Tuğrul da ufacık çocuk şöyle. Ulan Topaloğlu, Topaloğlu diye çıktım. Ya da tarladan çağırdım.
Yardım etsin diye.
Patos geldi gel dedim. Ben varamıyorum dedi. Abi gece arkadaş. Ondan sonra ellerimizde birer orak vurup vurup getirip patosun yanında şöyle bir takamı yeri var şöyle.
He, biliyorum.
Oraya koyuyor.
Çekiyor.
Adam da atıyor şeye, patosa atıyor üstünde motorun sağı bu.
He.
O ulan gelmiyorum ben dedi. Ulan arkadaş kalan buğday akan yere bir iki çul mul serdik şöyle muşamba. Yoğurdu da ya. Tuğrul, Ertuğrul'la, Ertuğrul dayımla Erdoğan'a dedik ki yavrum döküleni siz şöyle çekin. Bir elde mi gider, nereye derse gitsin. Siz elinizle böyle çekin aktığı yere.
Onlar kaç yaşında?
Onlar da 5 yaşında, 6 yaş böyle bir şey.
He.
Bilmiyorum ben yaşını diyorsunuz o zaman.
He, doğru yer.
Ufak yani. Anca böyle çekerler yani. Torbaya morbaya koyamazlar.
Hmm.
Şöyle döküleni şuradan patostan buğdaya seçiyor, buğday akıyor şuraya. Oturdukları yerden çul serdik şunun gibi çekiyorlar. Nenemle ben de vere kalan sap eletiyor gece.
Bazı fırsat buluverim, bir iki çabuk çabuk el vereyim. Çocuklardan başa geçeyim. Bu diye biraz iteyim miteyim şöyle. Torbalama morbalama yok. İteyim ve gene geri var yok. Öyle patos çektirdik gece mece baba. Onda
Gece de patosçu iyi gelmiş gene.
akşama kadar ona da ekim için şelek çekeyim.
Akşama kadar boşta durmayayım de.
Patos eskiden savurmalı patos vardı.
Biliyorum onu. He. Buğday öne düşüyor, şey öbür tarafa.
Ha.
Oraya oturma abi.
Bir de savurmasız patos vardı zamanında.
Oraya oturma.
Daha o savurmalardan önce de bir sade buğdayla beraber dökerdi. Bu savurmazdı.
Onu nasıl ayırıyor peki?
Onu da patosa veriyorum, saman edip şuraya döküyor. Samanı öte iterdik, tığ ederdik. Onu da evvel harman yapacağım. Pirini pisini temizleyeceğim, loğlayacağım.
Hmm.
Şöyle ev yerini edeceğim. Orada yabıyana savuracağım. Şuradan yel eser. Yel eser. Şöyle şeyden
He hatırlıyorum hatırlıyorum.
yabıyana şöyle attım mıydı? Samanını şu yanına alır, buğday şuraya dökülür.
He, o sanki ben hatırlıyorum onu.
Attıkça buğday dökülür, attıkça buğday. Öte yanına verin, oradan bu yanına atan.
Hmm.
Öyle öyle saman şu yanına tığ mı yığılır. Bir de savrulurdu. Ondan sonra da eşyanın atının eve getirilirdi. Bir naylon, muylon da motor da yoktu o zaman. Eşeğle getirirdik eve. Atının eşeğine.
Oraya oturma bebeğim. Oraya oturma. Şuraya otur.
Niye?
İşte şuraya otur. Ya
Öpücük veriyor.
Burada ne oldu ki?
Geliyor ne oluyor?
ben şeyi düşünüyorum.
Neyse samanlar çektik, naylonlarına doldur, bas.
Ne söyleyeyim mi?
Öğlen kadar basıyık baba. Bir arkadaşım buraya getirip saman satıyık.
Ha. Niye ki çok kolay.
Saman çeten yaptım naylona şöyle. Taktadan, yuka yuka taktadan. O dolduruyor çeteni. Samanı satıyor, geri veriyor. Başkasından gene saman alıyor.
Gel otur. Şuraya otur bebeğim aramıza gel.
Öyle öyle motorun taksitini ödedim dedi. Motorun borcunu ödedim dedi. Ya bir üçte birini.
Abi.
Öyle.
Ya ben şeyi aklıma garip geliyor bana yani. Hani tüm aile seferber olup bu kadar çok çalışıp da şimdi sizin çok zengin olmanız gerekiyordu gibi ya.
Oho.
Kimin?
Dedem gelin.
Neyse, neyse nenene biz dağda odun ettik, kömür yak.
Onu diyorum işte he. Çok çalıştınız benim de bildiğim.
Kömür yaktık. Kömüre de kömür yakardık.
Ben de biliyorum kömür yaktığın yeri. Hatta o benim kaliptosu diktiğim yerin orada değil mi?
Ha. Orada da yakardım, dağlarda da yakardık, başka yerde de yakardık.
He.
Öyle neyse kömür yaktık.
Ondan sonra çiftçilik yaptık bir yandan, bir yandan ekin biçtik, yerini küncektik frezi.
Her yerden koşturdum. Ha, he. Öyle yapma.
Frezi küncektik, frez de oldu. Motorla çalıştık, 5-6 köyün çiftini sürdüm ben motorla.
İşte niye böyle oldu dedi.
Demircilik yaptım, el 5 kuruş kazanamazken biz tüfek de yapardık. Hep para alırdık baba, ucuz olurdu ya 25 kuruşa yülek gülerdik, 25 kuruşa tüfek yapardık.
Hmm.
Ne oldu demek ki evvel vicdan vardı ya.
Doğru he. Gene sen şimdi şey yapıyorsun.
Yani oradan bir bazlama kârı etmezdik yani. Bir yülekten.
Hmm.
Herif şimdi ayağını mercimek kütüğüne vermiş, seni soyuyor.
Doğru canım, almazsan alma diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Hani gidip birebir almana gerek kalmadı.
O eskiden sonbaharı vardı yavrum.
Reklam atlama taktiği var.
Kök
Tamam konuşma.
Babacığım getireyim mi?
çıkarırdık.
Konuşma.
O nenem var ya bizim orada garip dostlukta ne kök çıkarttı.
Selamünaleyküm.
Allah Allah. Aleykümselam yenge, hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk yenge.
Sağ ol, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ne kök çıkardılar orada çocuklarla.
Bir soğuk bir soğuk.
Nenem diyor ki bir gün diyor mesela bir yıl boyunca örnek veriyorum karpuz şey yapardık ya diyor.
Kız he sonbahar gelmeden kış gelir oldu. Sonbahar Soğuk ya. He.
Onun geliriyle mesela geçim oluyordu diyor.
Biz klimayı açtık biz buraya.
Televizyon alıyorduk bir yıl diyor mesela.
Sobası da yavaş.
Ya.
Öbür yıl çalışıyorsun efendim.
Gelemez mi?
Ebra diş artı bre, yeme içme bir şey yok.
He.
Katık dediğim gibi yağma böyle yumurtanı yeme nerede? Şey derdik, bir senenin karpuz ekledik, bir senenin kazancıyla şu ötüzde evin şeyini
Temelini mi attın o?
Bekle geliyorum.
duvarını ördürdük. Üstünü de kapattık belki de. Bir senenin şeyinden de buzdolabı aldık.
He he işte nenem öyle diyor.
Kazancı nerede de diş artı harcamayak, biriktiriyor.
He.
Bir senenin kazancıyla da televizyon aldık.
Allah Allah. Bir sene çalışıyorsun gece gündüz durmadan.
Bir sene kazandığın hepsiyle
He.
Ona televizyon alıyorsun.
o da biriktirme, yemekle.
<laughs> Ya.
Allah Allah ne kadar zormuş.
Ya nerede?
O zaman da paraymış ama işte.
Peki he, yok çünkü. O zaman televizyona sahip olmak çok ayrıcalık yani.
Yok çünkü. Aynen.
Bire bir de düşünüyorum da bak hele Kesim köyünü biliyorsun. Kesim köyünden şuradan bir yerden keseden yayan gelirdik. Buradan bir hebe tuz, yağ, biber, çay yoktu da o zaman çay işi yoktu. Omuzumuza alır buradan ta kesime yayan giderdik.
Olmuş kız. Vay şuradan tutulamazdı.
Allah Allah. O kadar kilometre yere.
Sen okulu bahsediyorsun.
Kurudu mu? Kurutmamış da. Kurutmamış, şurada Ne verirse satıyorlardı birinde ondan aldırırım ben.
Ben yüzlerce buraya sırtımda hebe o da çeltikbaşı çalmaya gidiyor
Tamam, bir tane dökme. Niye abi?
Annem nerede?
Çukura'ya.
Ana siz de Önce de kahveyi ben aldık ya verdik ya.
Çukura'ya çeltikbaşı çalmaya gidiyor. Bir cimindirik var hebede.
Buraya geldim
Annem
Üvez olur çünkü.
He.
Cimindirik, tarhana, bulgur, şeker, kap, bilmem bir de minder, bir de yastık gibi ufak bir şey.
Yatağın.
Bir de ufak bebek örtünecek bir şey.
Örtünecek he.
He ben iki gözde dolu yayan oradan buraya gelirdik. Kesimden.
Allah Allah.
Yayan.
İkimiz de görmedik.
İnsanlar
Buğday yük de sırtımızda.
He. Bize de
yani
Hiç de zorumuza gitmez. Hiç.
şu an bunu anlatıyorsun ya, inanılmaz geliyor bize ya böyle.
Hiç de kıl kadar zorumuza gitmezdi. Buradan giderken de tuz alın.
<laughs>
Bilmem şeker işi yoktu da tuz, yağ yahut bir pırtı ketenden
Allah Allah.
bir şeyler alınırdı. Hemen dolu gidilirdi yani.
Batuş bir gün okula gitti. Okulun yerini biliyorsun değil mi Batuş'un okulunu? Haletcan Bey şuradan.
Ne bileyim canım.
He. Bir gün gitti okula yürüyerek, ben yani bir gün değil de işte. Adam geldi ki eli ayağı tutmuyor.
Ya baba sen okulu gittiğimizi şurada bırak.
He. Kadirli'ye gidip geliyordunuz ha.
Bizim Mustafa Halil'in okuluna neşe geldi gitti birader rahmet.
Gelmeden 50
Desen kesimden buraya, buradan da kesime aynı gün, aynı.
Dur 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 dur. Elleme elleme elleme.
Aynı gün. Burada yatma yok. Aynı gün saat oradan çıkardık horozlar öterken,
Arabaya bayağı.
He.
horozun ilk bangında kalkın derlerdi. Horozlar ötmeye başladı mı saat 3.30 ne olur, 4 ne. O zaman çıkardık. Bu Kadirli'ye günde erken gelirdik baba.
Yavaş otur gül anne.
Ondan sonra öğlene kadar
Dur dur dur. Tamam boş ver.
Allah veremizi, şomuzu, bumuzu yapardık. Ondan sonra da geri giderdik.